Kırım Hanlığı'nı kuran Hacı Giray Han, yani Toktamış'ın torunu, oradan Kırım'daki kabilelerin daveti üzerine Kırım'a geldi. Hutbesini okuttu, parasını bastırdı ve Kırım Hanlığı diye bilinen devleti kurdu. Yani Hacı Giray'ın doğduğu yerden bu kardeşlerimiz geliyorlar. Tarakay, yani Litvanya'nın Tarakay bölgesinde geliyorlar. İnşallah biz bundan sonraki süreç içerisinde bütün dünyada 20 ülkede yaşayan Kırım Tatarlarıyla olan ilişkilerimizi geliştirmek için her şeyi yapacağız ama bunların yeri farklı. Litvanya, Lehistan ve Belarusya'daki Tatarların yerleri farklı.
Biz de dışarıdan gelen Tatarlar, Tatarca bilenler, anne baba öğretti bize, Tatar kültürünü bilenler, Litvanya'ya geldiğimizde yerli Tatarlara yardım etmek istiyorduk. Ve öyle yaklaşık 15 yıl önce topladık Litvanya Tatarların çocukları, açtık onlara Tatar dil kurslarını, folklor derslerini başladık. Önce Vilnius başkentin köylerin etrafından, sonra bütün Litvanya'dan çocuklar gelmeye başladı.
Dilde, fikirde, işte birlik ve bu birliğin devam etmesi için bu ve benzeri projeler ayrı bir önem taşımaktadır. Şüphesiz ki hem günümüz için hem de gelecek için ciddi bir şekilde umut aşılayıcı bir program olduğunu ve bunun Tatar Türkleri için de özel bir anlam ifade ettiğini bu programın belirtmek isterim.
Tañda çıqsam keniş çöllerge, Emek eşqıñ ile yanam. Aqşam qaytsam yalıñız.
Kusura bakmayın. Tabii Deniz Hanım teşekkürleri hocalarım da yaptı. Bu programın gerçekleşmesine katkı sağlayan öncelikle Görkem Barış Tantekin Beyefendi, Litvanya'daki Türkiye Büyükelçisi. Bu ve benzeri programlarda biraz önce Deniz Hanım'ın ifade ettiği gibi yok oluyoruz, asimile oluyoruz derken, evet, toplumlar, milletler kültürlerinden ve dillerinden bağımsız olarak düşünülemez. Onların kültürlerinin ve dillerinin gelişmesi için şüphesiz program ve projeler şarttır. Bununla ilgili olarak da Vilnius'taki Büyükelçimiz kıymetli Barış Tantekin Bey'in de çok emeği var. Buradaki yine Litvanya Büyükelçimizin de destekleri var. Parmaksızoğlu ailesi zaten bunu bir görev addetmiş ve Vilnius'ta yıllardır bu toplumun ayakta kalması için mücadele veriyorlar.